Evet değerli dostlar, karenin 9. testiyle birlikteyiz. Bakalım bomba bir soruyla giriş yaptık. O merkezli ABCD karesinde ADE üçgen, bura dik, E kenar orta. Bakın bu ağırlık merkezi, bu da kenar orta ise şunu şöyle çektiğimde tam E'den geçmek zorunda arkadaşlar. Bunun nedenini artık biliyorsunuz. Şimdi devam edelim. Burası 16 imiş falan, sarıyı soruyor. Şimdi arkadaşlar bunu çözmeden önce şunu lütfen çok iyi dinleyin. Bir kare seçelim. Seçtik. Bir de çizgi seçelim. Bakın onu da seçtik. Şu şöyle geçsin arkadaşlar. Şu da şöyle şöyle geçsin. Bakın şurası ağırlık merkezi ise, şimdi arkadaşlar ağırlık merkezi ise çizgimi aldım şöyle. Bak şuradan tam orta noktadan geçtim ağırlık merkezi. Bir de şuradan şöyle geçtik. Kötü çizimi maruz görün. Arkadaşlar bakın şuralar birbirine eş, bunu biliyorum. Şimdi bakın şuradaki kelebekten dolayı arkadaşlar çift çizgi çift çizgi ise şuralarda birbirine eş olmak zorunda arkadaşlar. Onu gösterelim. Şuralar bak şöyle hop. Benzer mantıkla bakın ikisi de çift çizgi, şuralarda birbirine eş olmak zorunda. Şimdi arkadaşlar o zaman şu alana ben x dersem bu alan da x olmak zorunda. Bu alan da x olmak zorunda. Bu alan da x olmak zorunda. Şimdi bakın şuraya y desem. Şuradaki köşegenden dolayı tam burası ağırlık merkezi olduğu için x artı y tüm karenin alanının 1/4'ü değil mi? Evet hocam. O zaman sol tarafında x artı y'den 1/4 olduğunu biliyoruz. Burada x ise buraya y kaldı 1/4. X ise buraya da y kaldı. Şimdi bakın bunu daha güzel göstermek için hemen sağ tarafına da aynısından çiziyorum arkadaşlar. Şöyle çizgimizi alalım. Şöyle çektim efendim, şöyle çektim. Bakın şurası x artı y olmuş oldu. Gördük mü? Şurası x artı y olmuş oldu. Burası da x artı y olmuş oldu. Burası da ve de burası da x artı y olmuş oldu. Sonuç, meğersem burası ağırlık merkezinden geçiyorsa, yani ağırlık merkezi ise Şu iki çubuk, iki doğru parçası kareyi eş alanlı 4 dörtgene ayırıyormuş arkadaşlar. Bu bir. Bunu bakın şimdi gördünüz sanırım. Şimdi bunlar kalsın. Bunların ışığında sizlerle bu soruyu çözmeye devam edelim. Sağlı sollu onlar kalsın. Bakın şurayı devam ettiriyorum. Hop 1. Şurayı da devam ettiriyorum. 2. Şurayı da devam ettirdiğimde tam ortadan geçtiğini zaten söylememize gerek yok. Bakın şöyle. Evet. Şöyle şuralar eşit. Şimdi arkadaşlar şuraya A dedim. Buraya da B dedim. Bakın 16 artı A artı B aslında burada X artı Y'lik bir kısma gelmiş. Çubukları gör. Çubuklarım şunlar. Şöyle bir yuvarlak içine alalım da oraları da karıştırmayalım arkadaşlar. Şöyle bakın. Sonradan çizdiğim ortadan köşegeni değil. Bakın 16 artı A artı B. Bakın burası B ise burada alan da B. Kelebekten gör orayı hemen. Şimdi 4'te birine eşitti her biri. Çok güzel. Şimdi şuna dikkat et. Şuraya K diyorum. AKED dikdörtgeni tüm karenin alanının yarısı değil mi? Evet hocam. Evet hocam. Peki AE, AKED dikdörtgen için köşegen değil mi? Evet hocam. O da dikdörtgenin alanının yarısıysa meğersem A artı B artı sarı alan tüm karenin alanının 4'te biri. 16 A artı B de 4'te biri. O zaman arkadaşlar bakın A artı B buraysa sarıya 16 kalmak zorunda. Enfes bir soru. Lütfen arkadaşlar dikkat edin. Yani sınava girmeden bunu görmek önemli. Dikmiş FOOE. Bakın FO şurası OE. Olacak şekilde AEOF dikdörtgenlerinden dörder tane kullanılarak ABCD kareleri elde ediyor. Ha, bunları almış buraya koymuş, buraya buraya 4 tane koymuş. Demek ki bunlar eş. Şurası X'e Y ise arkadaşlar burası da X'e Y. X küçük kenar. Efendime söyleyeyim burada X'e Y, X'e Y. Buna göre X, Y ikililerinden hangisini seçtiğimizde alan ABCD'nin değeri en büyük olur diyor. Ya kardeşim alan ABCD X artı Y'nin karesi değil mi? Evet hocam. Hangisini seçsen X artı Y'nin karesi maksimum olur? Topladın 7. 6, 7, 8, 7. Arkadaşlar tabii ki de 2 ile 6'yı seçersek bu iş biter. Yani 64 maksimum olur. Gelelim buraya. A, B, C, D, F, B, E, K. F, B, K. Şu minik de kareymiş. Hemen şöyle A, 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 A diyelim. Buralarda A o zaman. Sarı da kare ise X artı A. Burada X artı A olmak zorunda. Büyüğü de kare mi?
ABC'li büyüğü de kare arkadaşlar. Bakın büyüğünde kenar x artı a artı 1. Bu neye eşit olacak? X artı 2a'ya eşit olacak. Sonuçta ikisi de karenin kenarları ve eşler. X'ler paket. A oraya, O oraya. A ne oldu arkadaşlar? 1 oldu. Şimdi şurada A gördüğüm yere o zaman birleri ben bir patlatayım. Şurası x artı 1. Efendime söyleyeyim 1 falan filan. HG'yi soruyor. Ha, sarı ve mavi alanlar eşitmiş arkadaşlar. Şimdi sarı alanı nasıl bulabilirim? Kolay. Sarı alan x artı 1'in karesi. Madem sen karesin. Sarı alan x artı 1'in karesi. Mavi alan da kolay. Dıştaki kareden, bakın dıştaki karenin bir kenarı x artı 2. X artı 2'nin karesinden içteki sarıyı çıkarırsam, x artı 1'in karesini çıkarırsam mavi bulurum. Bu da sarıya eşitmiş. Sarı da x artı 1'in karesiydi. Bakın bunu x artı 1'in karesini sağa atacak olursam 2 tane x artı 1'in karesi gelecek. Bak buraya x kare artı 4x artı 4. X artı 1'in karesi de x kare artı 2x artı 1. Bunu 2 ile çarpacak olur isek 2x kare artı 4x artı 2 gelecek. 4x'ler paket. Bunu buraya, bunu buraya. X kare 2 oldu arkadaşlar. X kare 2 ise x ne olacak? Kök 2 olacak. HG'yi soruyor. HG zaten x'i soruyormuş. O da kök 2 olacak. Evet. ABCD karesi üzerinde kesilip sağdaki gibi AD kenarı CD kenarı üzerine gelecek şekilde. Bak şurayı almışız arkadaşlar. Şuraya patlatmışız. Hemen geriye doğru bir açış sergiliyorum. Bunlar eşse burası alfa diyelim. O zaman burası da alfa. Şuraya beta, şuraya beta yazmıyorum arkadaşlar. Sonra şöyle yapalım. Şurası A ise burası da A olmak zorunda. Karenin köşegeni 6 kök 2 ise yanları 6'ya 6 kalmak zorunda. O zaman EB'ye 6 eksi A kaldı. Mavi alanı soruyor. Bakın mavi alanı bulmak için şuraya K diyeyim. KBE üssü üçgeninden şu KED üçgenin alanını çıkarırsam otomatikman maviyi bulmuş olurum. Şimdi KBE üssünün alanı ne? 6 artı A çarpı 6 bölü 2 eksi buranın alanı arkadaşlar 6 çarpı A bölü 2. Şu ikileri bir sadeleştirelim. O zaman 18 artı 3A eksi 3A eşittir 18 benim doğru cevabım olacak kıymetli dostlar. Geç.
Yukarıdaki kesikli çizgiyle gösterilen çokgenin içerisindeki karelerin alanları 1. O zaman arkadaşlar bir köşem 1, alanım 1 ise 16, 25. O zaman buralar 4, büyüğü de 5 o zaman arkadaşlar. Şurası 1 ise şuraya 3 kaldı, 4 kaldı ve 3, 4, 5 üçgeni ile karşı karşıyayız. Bakın bunu hemen nasıl ezbere yazmadım. Bura 3, bura 4, bura 5. Bu çokgenin çevresini istiyor. 1, 2, 3, 4 tane 5 var. 20 eder. 24, 28 benim doğru cevabım olacak. Kolay bir soruydu. Şekilde mavi dikdörtgen ile sarı yeşil karelerin farklı konumları verilmiş. Mavi dikdörtgen, sarı ile yeşil kare. O zaman arkadaşlar şöyle A, A diyelim. Buraya da B diyorum. Şuralarda o zaman C, C, C olacak. Şimdi bakın sarı neydi? C idi. O zaman şura C. Mavi neydi? A artı B. O zaman şu kısma A artı B eksi C kalacak. Yeşil de A'ydı zaten. Şöyle düzgün yazalım. Evet, 18'lik kısımda bakın B artı C var gördüğünüz gibi. 14'lük kısımda da 2A artı B eksi C var. Şimdi istediği yerlere mavi dikdörtgenin yüksekliği yani A artı B'yi istiyor. Şöyle bir A artı B eşittir soru işareti. Şimdi taraf tarafa çıkarsam mı bir işe yarar? Toplasam mı? C'yi yok edeceğim. Bir toplayayım arkadaşlar. Çıkmazsa bir şeyler yapacağız. Topladığımda C'ler gitti. 2A artı 2B 18 artı 14'ten 32 A artı B 16. Zaten A artı B'yi soruyordu. 16. Evet, gene katlamalı hoplamalı bir soru. ABCD karesi EF ve GH üzerinden katlanıyor. Şimdi demek ki arka taraf maviymiş. Buna bir katlama harekatı. Bunun bir katlamadan önceki ilk karesel halini yazalım. Şimdi buralar o zaman arkadaşlar 1'e 1 olmak zorunda. Katlamış ki 1 üst üste gelmiş. Tamamı karesi buraya 2 kaldı. Çünkü 4 bir kenarı. Sonra bunu alıp sola patlatıyor şöyle. Bakın burada artık mavi olmuş oldu. Sarılar üst üste gelince gördüğünüz gibi mavi olmuş oldu. Şimdi şuraya A diyeyim. Buraya da A diyeyim. Tamamı 4 olduğu için burası 4 eksi 2A olmak zorunda. Buralar hep 2 zaten. Şimdi alan ABCD karenin alanı 16 zaten. Bu kolay. Alan CFGH. CFGH. Arkadaşlar 3 çarpı A burada 4 eksi 2A da burada toplarsam 3 çarpı 4 eksi A kalır. A ile 4 eksi 2A'yı toplarsam 4 eksi A kalır. Bunun oranı 2'ymiş. Şimdi arkadaşlar şöyle bir sadeleştirme yapacak olursam 4 eksi A'yı ben 8 bölü 3 buldum. Burada 3 var. A'yı sağa, 8 bölü 3'ü sola atacak olursam A'yı hemen 4 bölü 3 buluruz arkadaşlar. Şimdi bunun derdi ne? GF. GF bakın A artı 4 eksi 2A'dan dolayı 4 eksi A olacak. GF bölü, bakın nereyi soruyor? GE. GE'de ne? GE'de A'nın ta kendisi. Bakın şuraya yazdım. 4 eksi A ne olacak? 8 bölü 3 bölü A'yı ne buldum arkadaşlar? 4 bölü 3. Bu oran bize 2 olarak çıkacak. Boş bir soruydu. Değerli dostlar, son soruyla birlikteyiz. Bakalım şimdi aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki şeklin bir parçası değildir? Bir eliminasyon yapacağız gibi duruyor arkadaşlar. Bakın şimdi bu zaten bariz. Direkt mesela direkt şunu alsan tak diye çıkıyor. Onu geç. Şimdi gelelim buna. B şıkkına gelecek olursak şöyle bir acaba diyorum köşegen filan mı kullansak? Yani şunları bir şöyle arkadaşlar bir ayıklamak istiyorum huzurlarınızda. Şöyle şunları bir kullansam. Evet, sarı üst taraf sarı, alt taraf sarı. Bakın hangi şurada yakaladım gibi, bakın şurada. Sarı, yanlar beyaz. Üst taraf beyaz. Şuralar sarı. Tamam. C'yi yakaladık ama olsun. Bakın E de çok tanıdık gibi geliyor. E mesela arkadaşlar şurayı şöyle bir alsam zaten E yan yatmış versiyon. Önemli değil. Sonuçta bir parçası arkadaşlar. Şimdi bakalım B mi D mi? Şimdi bir köşegen şöyle bir çaksam. Şöyle arkadaşlar. Bakın iki beyazın içeri girip de dışlarının sarı olduğu var mı? Yok sanırım. Evet, küçük küçük hep beyazlar var. B'yi bulabilir miyim? B daha bulunabilir gibi duruyor. Bakalım şimdi. Şu olacak. Sarı olacak. Önünde bir boşluk olacak. Şunun gibi, evet. Evet, bunu yan çevirirsek arkadaşlar, ilk şu C'yi yan çevirirsek sonuçta bir kare. Bunu bulabiliriz. Fakat D'yi bulmamız zor kıymetli dostlar. 10 değil 9. testi bitirmiş olduk. Allah'a emanet olunuz.